Selam style'larım. Bugün sizinle birlikte canlı yayındayız. Evet. İlk defa canlı yayın açıyorum. Kimse yok. <laughs> Yine bir bekleyeceğiz ve gelmesini bekleyeceğiz işte. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Hala bekliyoruz, kimse yok. <laughs> Ne yap? Hiçbir fikrim yok ama şunu açmayı bekleyeceğiz. Biraz kişi geldikten sonra bunu açacağız. Evet. Bu arada şimdi bunların hex en son ben baktığımda şurada şeyleri yoktu. Şu böyle işte bilmem neyi. Şu güneş. İşte Cinderella'nın kabak evi. Kabak evi ne ya Allah. Neyse. Şu şeyler yoktu da ilk baktığımda. İlk aldığımda bunlar yoktu yani. Ama neyse. Bu canlı yayında isteyenler bir şey söyleyebilir. Ay selam. Selam aşkım. Aşkım ne Allah'ın sesi gerizekalıca. Neyse. Biraz daha kişi gelmese vay benim Linolam aşiret olarak iki kişi topladı hemen. Linolam sizi çok seviyorum. Evet. Şimdi isteyenler soru sorabilir. İsteyenler başka bir şey isteyebilir. İstek de isteyebilirsiniz. İlk bunu aldığımda şunlar gelmiş. Anam mı? Yeni bölüm ne zaman? Nasıl yani? Nasıl yeni bölüm aşkım? Benim minik Linon nasıl yeni bölüm? <laughs> Benim gerizekalı olduğum için hiçbir şey anlamadım ki amına. Aşkım. İlk şey neydi, nasıl diyeyim? Ay takamadım ki amına. Bunu ve şunu arkadaşıma bana vermişti. İşte bunu da o kişiyi de çok seviyorum. Kaç yıllık staysın? 2 yıllık stayım aşkım. <laughs> Bunu da kendim almıştım. Bunu açayım arkadaşlar. Şimdi belki yoksa birilerini daha mı bekleyeyim? Kaç yıllık stayım? En sevdiğin şarkı ne? En sevdiğim şarkı... Ben bütün şarkıları seviyorum ya. Merhaba. Merhaba. Evet.
Maşallah hemen de. Merhabalar. Merhaba. Elim <laughs> ya şöyle hemen çıkmadı ki. Ay. Neyse bunu açalım ya. Çok sıkıldım. Açayım style'ları. Alino'ları. Bunu araşmam çok acı. Merhabalar. Abla kalp yap Allah rızası için. Tabii aşkım sen iste ve yeterli o. En sevdiğin renk siyah. Senin birinci fanınım. Aa, aşkım evet. Evet sen benim birinci fanımsın. Şimdi bunu açalım. Makas. Şöyle açalım ya. Of. Evet. Şimdi bunu açtık style'ları. Yemin et açtık mı? <laughs> Evet açtık. Aa, ulan. Evet açtım açmışım. <laughs> Çok geçirdim. Şöyle bir şeyler var. Bu ne oğlum? Aa böyle. Aa. Oğlum bu ne lan? Sen abla Roblox oynuyor musun? Yok ya ben oynuyorum. Cringe. Ha? Bacım sen kime cringe diyorsun bacım? Cringe buluyorsan git yani. Cringe buluyorsan git. Yani. Bu ne oğlum? Boş ver canım. Zaten niye umursayım ki can aşkım benim. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ay Allah. Allah'ım bana sabır. Bu ne? Lan bu ne? O nereden çıktı lan? Oğlum ben böyle bir şey beklemiyordum lan. La burada bir şey yok böyle. Ondan bende de var. Aa. Yonglix aşkları. Evet ya. Ama siz de aşksınız diyor. E burada böyle bir şey yok. Oğlum bunlardan çıktı tövbe. Tövbe estağfurullah ya. Merhaba. Merhaba. Oğlum bu niye aç? Ay belanı sıçtığımın veledi. Hı? Kalp yapar mısın? Hı. Ülkü mi? Hı. İyi. Ben. Ben mi? Oğlum bunu takamıyorum ki lan. Ya bir bokumu beceremiyorum ki ya. Merhaba merhaba. Selam abi. Abi. Selam.
Oğlum sen ağzına sıçarım valla velet. Aman ay şey küfretmemeliyim. Bu ne? Ekrana öpücük gönder, sevinçten takla atarım. Uy. Şimdi öpücük gönderemeyeceğim ama Toy boxların çok güzelmiş. Teşekkürler aşkım. Merhaba. Merhaba. Evet. Oğlum bu ne? <laughs> Tek şunu çözemedim. Bu ne ya? Bunun ne olduğunu bilen var mı? Ay ben Suri. Suri. Merhaba. Merhaba. Yaşasın. Selam, ne haber? Yeni abone. Selam. Oda turu. Kalp yapar mısın? İşte merhaba. Merhaba. Şimdi burada bir tane şöyle var işte. Buradan bir tane daha böyle var. Aa ne? Serini göstermesin tabii. Aa. İşte bir tane Spider-Man var. Bunu bilmiyorum. <laughs> Oda turu. Daha oda turu çekmeyi hiç düşünmüyorum. Ama belki bir gün çekerim ya. Var iki ilk varsın. BTS'i biliyor mu? Evet biliyorum. Aa, yorumumu okudu. Kaptan Amerikan o aşkım. Aa evet teşekkürler. <laughs> Kalp yap sevinçten ağlarım. Siz isteyin yeter. Stay mısın? Evet. Hangi takımlısın? Ben Fenerliyim aşkım. Fenerbahçeliyim ben. Evet. Selam. Selam aşkım. Ya teşekkür. Rica ederim aşkım, sen iste yeter yani. Sesim mük. Ha, sesim hiç güzeldi. Ama sen kendin müksün canım. Benim linolarım her zaman mük ve sen inanılmaz müksün. Evet. Ben de stayım ve Fenerliyim. <gasps> Ne? Zeynep der. Ne? Oh. Okuyamadım. Zeynep der misin? Zeynep der misin? Zeynep. Zeynep. Fenerbahçeliyim. Aa evet, bir sürü Fenerbahçeli varmış. Kalp yapar mısın? Bir tane daha kalp yapalım. Seni seviyorum. İki kanalından da takip ediyorum. Çok tatlı ve samimisin. Ya teşekkürler aşkım ya. Sen de öylesin. Zeynep der misin? Zeynep. <laughs> Zeynep. Sen çok güzelsin ya. Ya o senin güzelliğindir aşkım. Kaçıncı sınıfsın? Şimdi diyeceksin sen veletsin. Yani velet ilkokulu değilim de ortaokuluyum yani. Yeni abonen. Ay teşekkürler. Miray der misin? Miray. Selam sana buradan Miray.
Sana bayılıyorum. Ben de sana bayılıyorum. Adın ne? Adım Zeynep. Evet. Kısacası Zeynep işte. Ne? Kaç yaşındasın ha? Okuyamadım. <laughs> Ben 11 yaşımdayım. Oha, okudu. Evet, okuyorum. Ada der misin? Ada. Selam Ada. Ayfer mi yoksa Burfer mi? Ayfer tabii. Ah ay işte söyleyemedim lan. Tabii ki de Ayfer yani. Kaç yaşındasın? 11'dim, 12'ye girdim. Adın ne? Zeynep. Kaçıncı sınıfsın? Yani 5. sınıfım. 11 yaşım. Ben daha erken 12'ye giriyorum. 12'ye erken giriyorum. Yani 11 yaşımdaydım. Daha erken 12'ye giriyorum. İşte bla bla işte yani. Ada der misin? Ada. Orta kaç? 5 yani. 5 diyorum ya. <laughs> 1. Merhaba. Merhaba. Ben de stayım ama ben hem Blink'lere saygım sonsuz ve Fenerlilere. Ay teşekkürler. Saygılı insanları çok seviyorum. Abla yeni fanınım, Roblox oynuyor musun? Yok ya, ben Roblox değil oynamıyorum ben. Ama bir aralar oynuyordum. Benim Feyza. Ada der misin? Ada. Merhaba. Selam. Selam aşkım. Teşekkürler canım. Hı? Neden Zeynep herkesin adı? Ben de bilmiyorum. Abla yeni fanınım. Ay teşekkürler. Aa, ben de 11 yaşındayım. Hı. Kaç taymışsın bebeğim? 2 yıllık stayım ben. 1 yıllık da Blink'tim. Vay amana. <laughs> 3 yıllık K-pop dinliyormuşum. Abla kalp yapar mısın? Hı. Şimdi 11 yaşındayım. Aa, adımı söyledi. Tabii. Burcu ne aşk? Benim burcum akrep. Akrep burcu. Akrep. Akrep ne ya? Damal. Ha? Damal nasıl? Selam, nasılsın? İyiyim aşkım, sen nasılsın? Allah kalp yapar mısın? Yapayım. Damla der misin? Selam Damla.
İsmimi söyle. İsmimi. Kaç kardeşsin? Benim kardeşim yok. Evet. Tek çocuğum bu yerden yani. Hangi takımlısın? Fenerliyim ben. Aşk. Abla fanın oldum. Ya teşekkürler. Damla der misin? Damla selam. Merhaba, nasılsın bana? Beni hatırladın mı? Aa, bunu bu kanalı bir kez bir yerde konuşuyorduk birlikte. Evet, tanıyorum ha. İsmimi söyle. Senin için güzel aşkım. Damla der misin? Damla. Kalp yap. İşte kalple yapayım. BS var mı? BS. Doğum günüm ne zaman? Doğum günüm 10 Kasım'da. Ama Atatürk'ümüzün yani atamızın ölüm yıl dönümü olduğu için de doğum günümü 10 Kasım'da ya da 12 Kasım'da yapıyoruz. Damla der misin? Damla. Burcun ne? Akrep aşkım. Lemon limon der misin? Lemon. Limon. Lemon. Aa, balık lemon muydu lan o? <laughs> Damla der misin? Damla. Selam. Abla sesin çok güzel. O sen olsan bari söyler misin? Ya <laughs> ben şarkı söylemeyi pek sevmiyorum aşkım ya. Üzgünüm. Başka bakalım. En sevdiğim fandom. Fandom? Anlamadım ha. Ha! Ya salakça söylüyorum ya. IQ'm düştü amına. En sevdiğim fandom şu. Random mu demeye başlıyor yoksa fandom mu? Fandommuş evet. En sevdiğim fandom şey ya. Blink ya. Blink evet. BTS dinliyor musun? Dinlemiyorum ama saygım var evet. Kalp yapar mısın? Bak. Ne? Brawl Stars'ın var mı? Oynayalım varsa. Evet var aşkım. Abla kalp yapar mısın? Fanın olacağım abla. Ya. Damla der misin? Damla. Selam Damla. Burcun ne? Benim burcum zaten dediğim gibi Akrep burcu. Ay, yürüyüşüm oğlum öyle bir oturdum ki çok sıkıldım. Ama Stalya'yla konuşmak çok eğlenceli. Limonlu, limonlu, limonlu de. Limonlu, limonlu.
Limonlu limonlu. Lemon. Evet. Damla der misin? Damla. Aşkım çıkmak zorundayım, sonra yine gelirim. Tamam aşkım, zaten gelseniz de olur, gelmeseniz de olur yani. Stray Kids'ten ikinci bias'ın kim? Büyük yazdım ki görebilirsiniz. Bazen yorumlardan gözükmüyor. Wow. Evet, benim ikinci bias'ım tabii ki de Hyunjin. Ay çocuk çok yakışıklı. Oo. Neyse. Yine Hyunjin'e bağladım. Yeni fanınım. Hangi burçsun? Tabii ki de Akrep burcuyum. Hangi takımlısın? Tabii ki de Fenerliyim. Ben 7. Nasıl? Ya 7 gelince aklıma Ferdi Kadıoğlu <laughs> geliyor. Evet. Damla der misin? Damla. Selam Damla. Blackpink bias'ın ne? Yani, tabii ki de Jisoo. Blackpink'teki Jisoo'yu çok çok seviyorum. Teşekkürler. Damla der misin? Selam Damla. Ben Stay'ım. Hem Blink hem Army ve oh tamam. Doğum günün ne zaman? Söylediğim gibi doğum günüm 10 Kasım'da ama atamızın yani Atatürk'ün doğum günü, tövbe yarabbim tövbe. Ölüm yıl dönümü olduğu için o gün öldüğü gün doğum günü kutlamak yanlış olur tabii ki de. O yüzden de doğum günümü 10, 11 11 Kasım ya da 12 Kasım yapıyoruz. Ay dilim dönmedi amına. Muz de. Muz. <laughs> Muz. <laughs> Abla yeni fanınım. Ya teşekkürler. Lo ben de 2-3 yıllık stayım. Aa. Ben 2 yıllık stayım. 1 yıllık ise Blink'im. Ben 2-3, o yüzden 3 yıldır K-pop dinliyorum. Doğum günün ne zaman? Yani dediğim gibi 10 Kasım'da ama Atatürk'ün ölüm yıl dönümü olduğu için 11 Kasım ve 12 ya da 12 Kasım'da doğum günüm kutlanıyor. Hangi takımlısın? Fenerliyim. Ben 7 yıllık ustayım. Vay maşallah. <laughs> Hepimizi terkledi. Belki bazıları daha çok style'lığı da vardır. Abla yeni fanınım. Aa. Doğum günün ne zaman? Doğum günüm tabii ki 10 Kasım'da. 10 Kasım'da olduğu için 10 Kasım'da Atatürk'ün ölüm yıl dönümü olduğu için de 11 Kasım ya da 12 Kasım'da doğum günüm kutlanıyor aşkım. Muz de. Muz. Selam muz. Ben Ecrin, beni hatırlamışsındır belki. Aa evet. Evet. Şimdi hatırladım. Ay selam Eco.
Bazen otistiğe benziyorum. <laughs> Evet, bazen otistik oluyorum, evet. BTS seviyor musun? Yani seviyorum. Seviyorum ya, seviyorum. Seviyorum ama fanı değilim. Ama onu böyle durduk yere linçlerlerse falan yaparlarsa tabii onları savunacağım yani. Burada idollerin şeyleri söz konusu yani. Doğum günün ne zaman? <laughs> 10 Kasım'da doğum günüm. Ama Atatürk'ün ölüm yıl dönümü olduğu için de 11 Kasım ya da 12 Kasım'da doğum günüm kutlanıyor aşkım. Abla yeni fanınım. Aa. Abla sesin çok güzel. O sen olsa bari söyler misin? Ya benim minik Linom. Söyleyemem çünkü şarkı söylemekten nefret ediyorum. Çünkü öyle bir travma yaşadım. <laughs> En son şarkı söylediğimde çok kötü şeyler olmuştu, evet. Muz de. Muz. Muz. Ünlü muz. Muz. Ve yine muz. Muz. <laughs> Yoksa muz diye şarkı. Doğum günün ne zaman? Aşkım ne kadar tatlısın. Ya o senin tatlılığındır canım. Gerçi benim linolarım hepsi tatlı ya. Hepsini ayrı ayrı bir göresip yiyesim geliyor, evet. Doğum günümü de söylemişsiniz, evet. Doğum günüm 10 Kasım'da. Ama 11 ya da 12 Kasım'da kutluyorum. Çünkü Atatürk'ün ölüm yıl dönümü olduğu için 10 Kasım. Nilay der misin? Selam Nilay. Selam. Selam. Ha. Survivor izliyor musun? İzliyorsan hangi takımlısın? Ben kırmızı takımlıyım. <laughs> Kırmızı takımını tutuyorum yani. Ne için? Hilmi Cem için. <laughs> Evet. Felix mi Oyuncu mu? Has. Felix'imi harcayacağım. Ama Felix'i de seviyorum. Benim cevabım Huinlix. Ay tövbe. Üf, benim dilim eski. Ay şey, affedersiniz. Abla sesin çok güzel. O sen olsan bari söyler misin? Yani şarkı söyleyemem çünkü ben şarkı söylemekten nefret ediyorum. Ama bir gün söylerim. Senin için söylerim. Minik köftem. Benim minik köftem, senin için söylerim. Ama bu canlı yayında olmaz. Bir yere not yazacağım ve dur defterimi alayım. Şuraya not yazayım. Evet.
Ananın ama. Ay tövbe yarabbim. Sizin değil ama. Şu defterim ben ağzına. Bu ne oğlum? İşlemden mesaj sabit. Bu ne oğlum? Çık ya. Neye bastım ben geri zekalı gibi. Terbiyesiz Zeynep. Terbiyesiz. Linolarına kötü örnek olursun. Terbiyesiz Zeynep. Şimdi buraya anamla <gasps> soyadım yazıyordu. <laughs> Evet, neydi? Hı. Yazalım şöyle. Diğer ki canlı bok gibi yazıyorum çünkü hızlı yazayım ki unutmayayım. <laughs> Canlı yayında o sen olsa bari. Otistikçe mal şeyler yazıyorum. Oğlum ya hızlı yazdım mal gibi. Uy, bok gibi olmuş ya. Şöyle soyadımı falan kapatayım. Hı. Tamam. Yazdım. Evet. En sonunda bu ne? Doğum günü ne zaman? Abla sesin çok güzel olsan. Ha oğlum ben aşağı bakmadım. Aa style'ım diyor. Aa, abla kalp. Kalp yapayım aşkım sen iste. Merhaba merhaba. Abla kalp yap. Abla kalp. Kalp yapayım. Bak. Siz isteyin yeter yani. Abla kalp yapar mısın? Ne? Bekitaş söyle. Bekitaş. Zeynep seni seviyorum de. Zeynep seni çok ama çok seviyorum. Kim Zeynep'se ona söylüyorum. Kanalını çok seviyorum. Ben de seni çok sevdim. Çok tatlısın. Yaş kaç? Şimdi yaşım 12 yaşındayım. Evet. Abla Aysu der misin? Selam Aysu. Selam. Selam. Sa. Ay dur dur dur. Ay tövbe. Her şey geçti birden. En büyük Trabzonspor. Tamam. İyi. <sighs> Abla ismimi söyler misin Ceylin? Selam Ceylin. Ceylin. Oğlum bir yerinde dur, kamerasının ağzına sıçacağım. Best kanalım. Ya seni yerim ben seni, seni yiyeceğim. Bu şimdi öpüyorum. Oh. Malcı şerefim. Erdoğan Nike. Nike. <laughs> Tövbe yarabbim. Kalp yapar mısın? Tabii ki de.
Kalp yapar mısın? Tabii ki de. Kadri Baylan selam. Selam. Evet. Adın ne? Yani tabii ki de Zeynep. Tabii ki de Zeynep. Sayon Runjin Jisoo Yunjin. Çok tatlısın. Sen de çok tatlısın. Lütfen benim için. Nasıl, ne benim için? Ne istiyorsun? Söyle. Ne? Brawl Stars'a beni yenene ödül var. Kalp yap. Tabii ki de yine kalp yapalım. Siz isteyin yeter.
Tu te nakarî?